Günü Uluslararası Logo Yarışması basın duyurusuna hepiniz hoş geldiniz. Ve Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras tarafından on yedi Nisan Merhaba Günü olarak ilan edilmişti.
Halikarnas Balıkçısı Müzesi'ne doğru belki de ilerliyoruz diye düşünüyorum. Ee, Halika, Bodrum Deniz Müzesi olarak ve bağlı olduğu Bodrum Belediyesi olarak her sene balıkçı ile ilgili anma programlarını düzenliyoruz. Ekiple dijital bir kampanyayla Merhaba Günü'nün logosunu aramaya çıkıyoruz hep beraber.
Ee, tekrar merhaba. Güzel bir yarışma düzenledik. Ben bu konuda epey deneyimliyim. Bizim meslek örgütümüzün yarışmalardan sorumlu kişisiydim. Dolayısıyla hem bir akademisyen olarak hem de meslek örgütünde, yönetim kurulunda bu işleri uzun süre yapmış biri olarak hakkaniyetli bir yarışma düzenleyeceğiz. Tabii ki bu yarışmanın tek bir doğrusu yok. Çünkü tek bir merhaba yok. Herkesin merhabası kendine e, ayna tuttuğumuz bir şey merhaba aslında. Zaten Cevat Şakir bu anlamları gördüğü için tek bir sözcüğe bu kadar çok derin mana yüklemiş. Cumhuriyet'e merhaba demeden önce
Bir yandan bu işin iletişim kampanyasını e, sürdürmek, diğer yandan da bu iletişim kampanyasının sosyal fayda üretebilir hale getirilmesini e, de sağlamak. E, neden iletişim kampanyası e, kısmı çok açık aslında. E, insanlara haber vermediğiniz, bilgi vermediğiniz şeyler e, sadece sizin bildiğiniz şeyler olarak kalır. Hani bunu, bunu çok anlatmaya gerek yok. Hepimizin bildiği bir şey. E, merhabanın kendisi de bir iletişim e, başlangıcı zaten. Başlangıcı, devamı e, ve iradesi gösteriyor merhaba sözü bize iletişim için.
Ve elli yılı aşkın süredir e, milyonlarca okura ulaştırmanın gururunu taşıyoruz. E, Halikarnas Balıkçısı tabii sadece e, yazar değil, çevreci yanı var, e, felsefeci yanı var. E, her yönüyle yani Bodrum'a, e, Bodrum'un, Ege'nin, yani İzmir'in e, her yerine izini bırakmış birisi.
Çocuklarımız için hazırladığımız yine bazı çalışmalar var. Onların balıkçının fikirlerinden feyz almalarını da tabii ki e, istiyoruz. Yazılı eserler, edebi eserler her zaman geleceğe binlerce yıl öteye taşınacaktır. Balıkçıyı daha fazla anlatacak eserlere de ihtiyacımız var. Ve bugün günümüzde bunları yapmaya çalışıyoruz. Merhaba derken aslında bir barış, bir kucaklaşma ve bir e, sevgi dili olarak aslında değerlendirilebilir günümüzde. Bu kucaklaşmayı sağlamak için zaten şu anda büyük bir çaba ve gayret içerisindeyiz. Büyük bir e, irade var ülkede. Bu nefret dilinden kurtulmak için, bu kucaklaşmayı sağlamak için, ayrışmayı bitirmek için büyük bir çaba var, gayret var. Merhabanın da anlamını aslında Şu anda bugün bunu yapıyor olmakla bence tam da yerine oturtuyoruz. Bodrum'da, Ebedi Mavilikler Diyarı'nda yine sevgili Zülfü Livaneli'nin kurduğu vakıfla, yani Livaneli Vakfı'yla beraber Akdeniz Edebiyat Günleri başlatmıştık. Bunu da özellikle Dünya Sanat Günü olan on beş Nisan'a endekslemiştik. Bu çok önemliydi. on beş Nisan'dan sonra hemen on yedi Nisan'da da Dünya Merhaba Günü'nü çünkü ilan etmek istedik. Ve çok önemli bir katılımla, balıkçının da merhabasıyla sevgili Yorgo Papandreou'yu burada misafir ettik. Claudio Roth'u misafir ettik. Dünyadan ve ülkemizden çok önemli edebiyatçıları, yazarları burada misafir ettik. Ve onlarla birlikte Bodrum'a tam da yakışan edebiyat günlerimizi icra ettik. Biz aslında balıkçıyı, aslında iki bin yirmi üç balıkçı yılı olsun diye de biliyorsunuz ellinci yılda UNESCO'ya da e, başvurmuştuk. İle ilgili bütün e, özel... İyi ki doğdun balıkçı.
Evet.
İyi ki varsın. İyi ki bizim hayatımıza girdin.
Ya.
Bir nebze olsun.
Huzurunda, manevi huzurunda yüz bin minnetle, saygıyla tüm onların anısına o deniz mucizelerinin selam olsun.
Tek yolumuz onu başkalarına, çocuklara, gençlere, doğaya, insana, kuşa, börtü böceğe, denize anlatmaktır.
Balıkçıya yapılan bir vefa borcudur. Bodrum'da kurduğumuz Balıkçı Forumu. on altı tane fakültenin katıldığı Halikarnas Balıkçısı Sempozyumu yapıldı. on altı üniversite katıldı Türkiye'de.
E, doğaya ve çevreye saygı, insanlığa saygı konusunda bize ömrümüz boyunca rehber olacaktır. Bütün gençlere e, üzerinde yaşadığımız vatan topraklarını sevme, sahip olma, Anadolu kültürünün değerleri, tarih bilinci konusunda e, daima yol gösterici olacaktır. Kendisi bizim büyük rehberimizdir, en büyük Bodrum severdir. E, daima izinden gitmeye bütün Bodrumlar olarak devam edeceğiz.
iki lira yemeğiyle buradan mermerleri çıkarıyorlar. Teknelerle Gökova'ya gidiyor. Gökova'dan kamyonla Muğla'ya gidiyor. Bugünkü Muğla merkezdeki Atatürk heykelinin şeyleri, e, mermerleri Bodrum'un kaledeki taşlarına gitmiş. Kaledeki derken kalede kullanılan taş değil de üzerinde oturtulan taşlardan gitmiştir Cevat Şakir'in sayesinde. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
İşçilerimize, emekçilerimize, onu sevenlere teşekkür ediyorum. Tekrar sağ olun. Herhalde
Bir, ta- bir tanesi çok.